Ha, iniyorlar, evlere doğru iniyorlar beyler. Hızlı
Ben de o evlere iniyorum.
Ben ben köpçüde iniyorum yoldaki.
Cihan abi tek iniyor beyler. Hemen inin.
Yo sola
Buggy'yi alacak.
Onlar gazını.
Sessiz olun bir saniye, ben yanıma indi.
Hepsi Can abi indi.
Geliyorum abi.
Ben kaçıyorum.
Abicim, kaç.
İnşallah görmezler beni.
Sıralamayı oynayın ya. Sonuncu olan takım bunu yapıyor hep abim ya. Sonuncu abi.
Ring'den baksana.
Bir dakika.
Oynuyor.
Silah bulursam bakacağım, direkt buldum.
Ne?
Bir şey değil mi? Nasıl duymadın?
Duymadım ki üstümde camdan girdiğini.
Kitleyim.
Teksin abicim, çık sıralamayı oyna. Çık sıralamayı oyna, bırak orayı. Çık sıralamayı oyna.
Abi uzun şarjörüm olacak.
Abi o da oraya iniyor.
O adam inecek oraya. Şuraya aldık mecbur.
Birlikte inelim, birlikte inelim. Dört kişi.
Birlikte in.
Silah alırsa sıkıntı. Ulan silah verme.
Lan nereye düştüm? Allah'ım git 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 git.
Tamam oynayın oynayın, ver bende.
Ay adam atladı abi, silah var.
Heci gel bana doğru.
Bekle, silah almaya gidiyorum.
Çok yedi arabadaki.
Burada geliyor.
Heci dibine geldi. İbo oraya oynadı.
Aynen
Oyna.
Lan anam. Çek.
Çektim.
Burada.
Değil mi o zaman?
Arkadaşı buraya geçti bak, dikkat edin. Çıkarsa sıkıntı.
Aldım.
Çekebiliyorum.
Bunu mu aldın?
Tamam, ikisini aldık.
Tam burada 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 içeride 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 içeri gir içeri gir içeri gir.
Geldim.
Burada burada. Burada. Helal. Tut beni.
İçeride ringde galiba.
Aa. Tamam gel. Dışarıdaki bu. İçeri gir. Yüreğime indi.
Abi kıçak bu, hemen oynamamız lazım.